Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alpukayı. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da güzel bir tuzak yapacağız arkadaşlar. Şöyle ben buraya tuzak yazayım. Şimdilik zombiye karşı yapacağız. Hemen düz yerinizde başlıyoruz. Herhangi bir blok arkadaşlar bizim için ben bunu tercih ederim burada. Şöyle uzağa yapalım. Biri burada. Gel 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 gel. Bir de burada. Şimdi arkadaşlar e, bu e, çoğunuzun bilmediği bu alet <coughs> vardır arkadaşlar. Basınca olmaz, böyle üstüne falan çıkınca, yanına koyunca falan hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Ben bunu nasıl yapacağımızı öğrendim. İlk önce string alıyoruz, ip alıyoruz ve ip koyuluyor. Gördüğünüz gibi koyulur zaten. Normal bir şekilde koyuluyor. Ben böyle. Sonra arkadaşlar sonra karşısına koyduğumuz bu aynı şeyden koyuyoruz. Sonra böyle şöyle böyle biraz ben herhalde şey şöyle yapıyoruz. Olmadı. İnanamıyorum. Olmadı. Arkadaşlar durun durun. Büyük dozu daha böyle. Şuraya koyalım. Buraya da. Heh. Arkadaşlar bu iple bu ip bunu çekti. Geçince bu kalkıp iniyor. Mantık bu. Güzel bir mantık. Şalter gibi aslında. Şimdi arkadaşlar tuzağımız. Şimdi şöyle kazıyorum ben. Benimki bayağı büyük delik açacak. Şöyle altına Tabii ki Minecraft oyuncularının görülmez, çok korkulu değil ama korkulu rüyası denilemez ama korkulu, korkusu işte, her neyse. Bundan, yani T N T'den döşüyoruz. Mayında. Böyle istediğiniz şöyle istediğiniz şekilde. Ama şöyle, şöyle bir boşluk şekilde. Altına da altını geçsin böyle. Bunun gibi. Şöyle kapatalım. Sonra zombiyi buradan geçireceğim. Sonra üstünü kapatıyoruz böyle. Şöyle. Böyle kapatıyoruz ben şunları. Heh. Oldu gördüğünüz gibi. Bakalım olacak mı? Bir şey daha yapmamız gerekiyor. O belki işe yaramaz. Bir zombi pigman getirelim. Şimdi akşam sabah yapalım. Tık. Bana gel bana. Gelsene ya. Olmamış arkadaşlar. O zaman e, öbür şeyi de yapacağız. Şimdi şöyle. Bu sefer bize şu redstone de gerekecek. Arkadaşlar benim sürümüm on üç nokta bir. Hepimizin bildiği gibi. Şöyle gidelim ya. Gördüğünüz gibi gelmiş. Buraya redstone'umuzu alıyoruz. Böyle <coughs> getiriyoruz. Böyle. Getiriyoruz arkadaşlar. Geçti birisi. Bom.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane pigman oradan ipe takılarak bunları gevşetti. Ee, durun bir. Bunları gevşeterek e, yani ip gevşetti. Bunlar da şey görevi yaparak, lever yani şalter görevini yaparak <coughs> güzel bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize görüşürüz. Allah güzel bir şey arkadaşlar. Ben bir tane yapayım beş dakika. Şimdi yaptım arkadaşlar. Ee, bir hilem yok. Şurada şeylerim. Ve geç, geçiyor. Ha, daha bitmemiş ki. Burayı da sizlerle yapalım o zaman. Hemen beş dakikada. Ha, bulduk. Ha, oldu. Tamam. Devam ediyoruz. Şöyle. Lan. Lan. Yürü gidin. Yürü git. Geçerseniz buradan ağzınızı şimdi tree hook'unu döverim ha. Böyle arkadaşlar biraz belli olacı olası bir şey. Ve bakın şimdi. Boom. Boom. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir patlama yaşıyoruz. Bum bum bum. Suriye'ye döndü. Bütün evler yıkıldı. Suriye'ye döndü. Bunu böyle de yapabilirsiniz tabi. Lan. Ne yaptık ya?
Sonra böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle de yapabilir misiniz? Arkadaşlar yani kısaca şöyle diyeyim. Yine dediğim gibi şey görev alıyor. Yani şey görev alıyor demeyeyim de o lever yani şalter. Aynısı arkadaşlar. Düğme gibi. Onun gibi şeyler yapıyor. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Böyle icatlar falan istiyorsanız yani bu eşyayı başka yerlerde kullanabilir miyiz falan gibi şeyler gelebilir. Ben de merak ediyorum öyle. Bakarım ben, araştırırım. Eğer bulursam sizlerle de bunu yaparız arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. İzlemeyi de unutmayın.